Kalmış burada.
Anne bugünlük idare et, yarın uğrar bırakırım.
Tabii. Hayır, tamam yavrum ben sen.
Al. Moralin düzelir.
Aa, ne diye zahmet etti.
Bisküvi. Şunları içeri koyayım.
Onlar ne?
Domates aldım istedim.
Ha.
Ondan sonra salatalık aldım.
Ha.
Ondan sonra beyaz sirke istedin. Ondan sonra orada biliyorsun portakal suyu sıkıyorlar, sana aldım.
Ay kurban olayım. Ah ya.
Mandalina aldım. Heh.
Adamlar geçecek, dağıtmayalım mutfağı.
Ha, şöyle koyuyorum.
Koyalım buzdolabına.
Ah.
Onları.
Bunlar poşet anne.
Bunlar lazım olur.
İşte bak bu kadar istediklerim.
Yeter, yeter.
Sirkeyi de aldım.
Oh, Allah bin kere razı olsun.
Başka bir şey yok. Sen ne yemek yaptın kendine?
O köfteler var.
Yok.
Ne yedin?
Yok.
At bir tane ağzına.
Hayır canım, sordum anneciğim, sordum.
Hayır, gel.
Sen peki niye bana sormadan iş yapıyorsun
Neyi?
bunları?
Yine mi açtın şimdi? Ha, Aydın, sende hastalık var.
Ha, bir şey söyle.
Vallahi hastalık.
Tamam, ah döküldü. Hayır açmadım.
Tamam.
Bir daha yapma.
Tamam, o kadar söyle. Tamam, kes.
Kapadın mı konuyu?
Nalan diyor, şey, Aydın'da da takıntı var diyor.
Bende takıntı yok.
Var.
Yok.
İnsan bir kere söyler, anne bana.
Bir kere de, bir kere de sen bir kere de anlamıyorsun.
Annesi tamam. Anlarım.
Anlamıyorsun.
Tamam, kes. Ay yine söylüyor.
Onu da koy. Ay. Elimi yıkayayım.